Mustafa Paçal'ın Dört Çeker Kabile Devleti, Bir Çekmez Dolar başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Düşürme, kapatma, çekilme, çökme ve doların gazabı. Beş kelime ve içerik olarak dört ayrı ancak ortak sorunlar. Son altı yıldır üst üste siyasi iktidar anayasal düzene darbe üzerine darbe vurdu ve vuruyor. Artık orta yerde anayasası ve yasalarını hiçe sayan ve hatta imzalamış olduğu uluslararası anlaşma ve sözleşmelere bağlılığı olmayan tam bir kabile devleti var. Hiçbir kişi ve kurumun yasal ve idari hakları güvence altında değil. Bunun anlamı hukuksuzluk ve zulme bir gün siz de uğrayabilirsiniz demektir. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, zulme ve haksızlığa son uğrayanlardan biri. Bir doktor, bir milletvekili, bir baba ve bir insan. Önce K H K hışmına uğrayarak işinden olan Gergerlioğlu, sonra da sadece bir tweet paylaşımı nedeniyle terör örgütü propagandası suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Oysa tweet'e konu olan haber hakkında bırakın yargılamayı, hiçbir soruşturma dahi yapılmamıştı. Bunun anlamı demek ki devlet pusuya yatmış, yargılayacak bir bahane arıyor ve aradığı bahaneyi bularak büyük bir hukuksuzluğa ve haksızlığa neden olma pahasına Gergerlioğlu'nu cezalandırıyor. Ve hemen Yargıtay kararı alelacele mecliste okutularak milletvekilliği düşürülüyor. Gergerlioğlu bu haksızlığı mecliste H D P milletvekilleriyle birlikte protesto ederek adalet nöbeti sürecini başlatıyor. Yoğun ziyaretler yapılıyor. Her ziyaret yapılan haksızlığa karşı adeta bir direnişe ve bir dayanışmaya dönüşüyor. İşte tam bu sırada Devlet Bahçeli, meclis başkanına talimat verir gibi bir açıklama yaparak, "Kirli şahıs Gazi Meclis'ten behemehal çıkarılmalıdır," dedi. Ve talimatı alan meclis başkanı derhal gereğini yerine getirdi. Gergerlioğlu'nu sabahın köründe namaz kılmak için abdest aldığı sırada onlarca polis tarafından darp edilerek namaz kılma ve elbisesini giymesine bile izin verilmeden yaka paça gözaltına aldılar. Sonradan öğrendik ki savcılık Gergerlioğlu hakkında yeni bir soruşturma başlatması nedeniyle ifadesinin alınması için gözaltı uygulaması yapmış. Neyse ki öğleden sonra kendisi şimdilik serbest bırakıldı ve yazı yazdığım saatlerde Ankara Nevroz Kutlaması mitinginde konuşmasını yapıyordu.
İkinci olarak ortaya atılan bombaysa savcılığın H D P'nin kapatılması ve altı yüze yakın H D P'li siyasetçiye siyaset yasağı getirilmesi talebiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurması oldu. Devletin siyasi alanı partiler mezarlığına çevirmesi meselesi yine hortlatılmıştı. Cumhuriyet tarihi boyunca toplam yirmi dört parti kapatan devlet, ki bunların yedisi Kürt siyasi hareketini temsil eden partilerdi, şimdi bir yenisini daha kapatmaya hazırlanıyor. En son on iki yıl önce D T P kapatılmıştı. Savcılık altı yüze yakın sayfadan oluşan iddianamesini adeta kes yapıştır gibi hazırlayarak kapatılan diğer Kürt siyasi hareketi partilerinin devamı niteliğinde olma suçlamasını yöneltmiş ve devletle yürütülen barış süreci görüşmelerini iddianamede suç unsuru olarak göstermiştir. Bu durum bize bir Temel fıkrasını hatırlatıyor. Temel sinemaya gitmiş. Filmde atlı bir sahne var. Ve bu sahnede atın ayağı bir yere takılarak sürücüsüyle birlikte düşüyor. Temel buna çok üzülüyor ve belki bir daha olmaz diye yine aynı filme gidiyor. Olmuyor bir daha, bir daha gidiyor ama her gittiğinde filmin o sahnesi değişmiyor. Devlet de temelleşmiş durumda, tekrar tekrar aynı filmi gösteriyor ve sonuç değişmiyor. Ve her alanda bu yapılan hukuksuzlukların bedelini ekonomik, toplumsal olarak ödüyor ve bu durum her seferinde değişmiyor. Evet, anlaşılan içten içe bir seçim hazırlığı yapılıyor. M H P'ye kongre esnasında Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesi hediye edilirken, diğer yandaysa Saadet Partisi de düşünülerek ona da İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme hediye edildi. Birincisi, bu sözleşmenin altında tek Müslüman ülke olup da imzası olan devlet Türkiye'ydi ve bu imza ülkemiz için dünyada saygınlık yaratıyordu. İkincisi, Avrupa Konseyi üyesi ülkeler arasında kendi ülkesinde imzalanmış sözleşmeden çekilen ilk ülke olma şerefi de bize nasip oldu. Velhasıl bu iktidar bu rezaleti de alnımıza bir kara leke gibi sürdü. iki bin on dört tarihinde yürürlüğe giren İstanbul Sözleşmesi, kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesine yönelik hazırlanan bir sözleşme ve kırk beş ülke ve Avrupa Birliği üyesi ülkeler tarafından imzalandı. Ve şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adeta oy birliğiyle kabul edilen sözleşmeden Cumhurbaşkanı kararnamesiyle anayasa ve yasalara aykırı bir şekilde çekilmiş olduk.
Her gün bir kadının öldürüldüğü ve sayısız taciz ve şiddet olaylarının yaşandığı bir ülkede iktidarın bu siyasi ve ideolojik tasarrufu daha fazla kadın cinayeti ve kadına karşı şiddetin artmasına neden olacağı bilinmelidir. Bu karar kadın düşmanlarını cesaretlendiren bir karar olmuştur. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ise konu hakkında taklitlerine ihtiyacımız yok, gelenek ve göreneklerimiz bize yeter deyiverdi. Zaten sorunlardan biri de gelenek ve göreneklerimiz. Bu örf ve adetler erkek egemen bir toplumsal yapıyı dayatıyor. Bu durumda kadınları malı, mülkü gibi gören bir kara zihniyet ve bu zihniyette erkek şiddeti yaratıyor. Bütün saygın hukukçular mecliste kabul edilerek yürürlüğe girmiş kanunların Cumhurbaşkanı kararnamesi ile yürürlükten kaldırılamayacağı konusunda hemfikir. Ayrıca İstanbul Sözleşmesi'nin bir insan hakları sözleşmesi olduğunu ve uluslararası bir sözleşme olduğu için anayasanın doksanıncı maddesinin teminatı altında olduğunun altını çiziyor. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Ancak konu hukuki bir zeminde değil, siyasi zeminde ele alındığı için ve bunun üzerinden bir güç gösterisi yapma iradesini ifade ediyor, o zaman muhalefetin de sorunu hukuki alanda olduğu kadar siyasi alanda gören bir eylemlilik içinde olması gerekir. Muhalefet partileri ve kadın örgütleri geniş bir işbirliği ve İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkan kararlı bir mücadele sürdürmelidir. İstanbul Sözleşmesi'nden anayasaya aykırı, hukuksuz bir şekilde bir imza ile çekilmek, ayrıca Türkiye'nin altında imzası olan tüm uluslararası sözleşmeler için de sadece içeride değil, uluslararası alanda da endişe yaratmıştır. Soru şu: bundan sonra sırada hangi sözleşmeden çekilme var? Çökme. Taksim Gezi Parkı mülkiyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden alınarak Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devredilerek kışla inşaatı tartışmaları yeniden gündeme getirildi. AK Parti iktidarı kaybettiği belediyelere karşı güç gösterisi yaparak muhalefete oy vermiş yurttaşlardan belediyelere baskı kurarak intikam almak istiyor. Bunun için de muhalif belediyelere doğuda kayyum hukuksuzluğu, batıdaysa mallarına çökme baskısı uyguluyor. Ve döviz kurları, özellikle dolar kuru bu kadar kaos ve krize ağır bir yanıt veriyor. Merkez Bankası Başkanı'nın görevden faiz artırımı nedeniyle alınmasının da piyasalara olan etkisiyle Cuma akşamı yedi yirmi bir Türk Lirasından kapanan dolar kuru, pazartesi sabahı an itibariyle sekiz sıfır altı Türk Lirasından açılmış oldu.
Gün içinde ne olur bilinmez. Evet, iktidar gidici olduğunu biliyor ve çatışarak çekilmek ve ülkeyi uçurumdan atarak kendine yeni bir siyasi fırsat yaratmak istiyor. Muhalefet yapmanın tridine siyasetten, eylemli, önerili siyasete geçmesi kaçınılmaz. Haydi, ne bekliyorsunuz? Herkesin Nevroz bayramını kutlarım. Nevroz Pirozbe.